Televizyona en çok yakışan tür belgeseldir. Türk aile yapısına uygun, sakıncalı içeriği bulunmayan eğitici bir türdür. Ananla, babanla, hanımınla, çocuğunla hepsiyle izleyebilirsin. Biz de belgesel yapmak istiyoruz. Ama öyle bir belgesel ki hem totale seslenecek hem de AB'ye göz kırpacak. Çok ciddi olmayacak. Hafif şakacı. Biraz öğretici, biraz güldürücü, biraz düşündürücü. Nedir bu? Meslek hikayeleri. Ne dersiniz?
Ya ben düşünmüyorum. Kariyer planım daha çok drama ağırlıklı.
Filmin ikincisini çekeceğiz. Ona hazırlanıyorum. Zamanım olsa başımla beraber.
Olur olur. Vallahi olur.
Ama biz sizin gibi parlak oyuncuların önderliğinde PT1'de Star TV'de yayınlayacağız.
Star TV'de ben hiç belgesel seyretmedim ya. Hani RTÜK böyle bazen ceza kesiyor. Ekran karartmak yerine belgesel falan yayınlatıyorlar. Kanal o kuşak da mı yayınlayacak acaba?
Lafınızı balla böleceğim ama belgesel aslında bu ülkede en çok izlenen şey. Yani reyting sistemi düzgün olaydı anlaşılacaktı ki bu ülkede en çok belgesel izleniyor. Yeni reyting sistemi gelsin göreceğiz.
Belgesellerde sunucu olayı var mı ki ya? Hayır, ben konuya hakim değilim tam. Hayvanlı belgesel izliyorum genelde de.
Kesenin ağzını açtık. Çok güzel ödeme yapacağız.
15. Hayırlısı o zaman. Siz işin ayrıntılarını menajerinle halledersiniz.
O zaman biz işin detaylarını menajerinizle konuşacağız Ahmet Bey. Ah, 998. Ah, 999. Sabah sporumu bölecek kadar önemli mi? Önemli mi?
Önemli efendim.
Çabuk anlat. Terim soğumasın.
Meslek hikayeleri oyuncuları toplantı yapmak istiyorlar.
Yapsınlar.
Yapımcıyla mutlaka görüşmek istiyoruz dediler. Sizinle yapmak istiyorlar.
Ev müsait değil. Home office burası. Yarısı home, yarısı ofis. Öyle kafana göre metcezir olmaz.
Ama çok acil dediler.
Ah! Sorun üretme. Çözüm üret aşkın. Al onları boğaz gören bir kafeye götür. Garsonu sıkıca tembihle sipariş almasın. Ha ola ki illaki bir şeyler içerler. Lavaboya git, oyalan, oyalan. Onlar ödesin. Kapatabilirsin. Bin! Bu toplantıyı neden mutfakta yaptığımızı düşünüyorsunuzdur. Düşünmeyin. Bana odaklanın. Sol taraftaki resimde kocaman bir fıstığı ağzına sokmaya çalışan bencil, cimri, bir o kadar sevimli bir sincap görüyorsunuz. Hemen sağ taraftaki resimde ise 3 tane püsküviti taşımaya çalışan, çalışkan, işçil, biçimsiz bir karınca. Cimrilik ile tasarrufluluk arasında incecik bir çizgi vardır. Müsriflik, ele açıklık değildir.
Misal, şu an Aykut Bey'in su içtiği sebıl. Aslında o bir sebıl değil, 19 litrelik bir damacanadır. Biz onun yerine küçük sular alıp dolaba koyarsak ne yapmış oluruz arkadaşlar? Müsriflik yapmış oluruz. Aykut, çekil! Arkadaşlar, bu da canlı bir örnektir. Bilinçli mi yaptım? Yok. Tamamen istemsizce oldu. Çelik gibi sinirlere sahibim. Demek ki bu felsefeyi kavramışım. Siz de kavrayacaksınız arkadaşlar. Arkadaşlar kısa bir ara verelim. Genzime su kaçtı. İyi değilim ben. Oturabilirsin Vedat. Yavrum Vedat, bir bak bakayım aşkın hanım çıkmış mı?
Aa, hiç görmedim. Bir bakayım isterseniz.
Bak bak.
O işler o kadar kolay mı ya?
Vedat, sen şimdi bu toplantıyı neden balkonda yapıyoruzdur diye düşünüyorsundur. Düşünme. Bana odaklan. Vedat, nasıl bakayım kurt kazanı? Fokur fokur kaynıyor mu ha?
Vallahi ufak tefek aksilikler var efendim.
Aksilik. Hiç sevmem.
Ben duymak isteyeceğinizi düşündüğüm her şeyi not aldım. Buyurun.
Işık şefi cimri dedi. Görüntü yönetmeni anama. Vay anasını. Vay anasını. Kurgucu beni kesti ha. Ben iki tane revize isteyeyim de 3 gün 3 gece salya sümük ağlasın. Ondan sonra da yok ya gerek yoktu. Eski hali daha iyiydi diyeyim de iyice kudursun kerkenes. <laughs> Bir daha el yazınla yazma okunmuyor.
Tabii efendim. Bir de ilk bölüm yemeği olayına da bozuklar biraz. Adettendir tüm ekip aynı yerde izler filan dediler.
İlk bölüm yemeği ne ya? İlk bölüm yemeği ne ya? Ne kadar saçma. Ne demek ilk bölüm yemeği? Kimi evde karısıyla çocuğuyla izlemek ister. Kimi sevgilisiyle, kimi manitasıyla, kimi el arabasıyla. Ne kadar saçma.
Yani bir de ben rejide çok yalnız kalıyorum ya. Bana bir yardımcı lazım.
Ne? Kaç?
Hayır, yanlış anlamayın. Ben sadece işimi yapıyor olsam hiçbir sorun yok. Ama istihbaratı da sağladığım için birazcık zorlanıyorum.
İstihbarat. Hassas bir konu. Devam et küçüğüm. Dinliyorum.
Bazen böyle iş yoğunluğundan ikili konuşmaları, set dedikodularını filan kaçırıyorum.
İkna olmak üzereyim.
Hayır, size sunduğum hizmet aksayacak diye benim tüm endişem.
Ağlama lan. Tamam, bak işte birilerine. Yalnız full time olmaz, part time olsun. Öğrenci olsun, ulaşım yarı yarıya düşsün. Kız olsun, az yesin, çekilebilirsin.
Çok sağ olun efendim. Ben hemen ilgileneceğim bu konuyla. Zaten benim aklımda biri canlandı bile.
Oturma. Gün çalışma günüdür Vedat. Ulan camdan yansımanı görüyorum. Abuk subuk hareketler yapma.
Aman efendim ben onu...
Aman efendim, sepet efendim. Benim halimi hiç düşünen yok Vedat. Sektöre giriyorum. İlk işim. Geç saatte yayınlanıyoruz. Arada kaynarız. Kimse fark etmez dedim. Keşke başka bir şey dileseymişim Vedat. Kimse fark etmedi hakikaten. Arada kaynadık gittik. Rambo ne lan? Rambo ne oğlum?
Totalde iyi reyting almış efendim.
Senin tipin, tinetini. Belgesel yapıyoruz, hayvan yok. Tabii ki yayınlamazlar. Belgesel dediğin hayvanlı olur.
Tabii. Siz en iyisini bilirsiniz efendim.
Bu sefer meslekleri bizzat kendim seçtim. Yunus eğitmenleri. Yunuslar, hassas, duygusal hayvanlar. Yunuslarla hayvanseverlerin beğenisini kazanacağız. Otobüs şoförleri. Metrobüsün keşfinden sonra ikinci plana atılan otobüsleri tekrar birinci plana getireceğiz. Sosyal bir yaraya parmak basacağız.
Evet. Hattat var bir de.
Dede mesleği, geç onu geç. Ha Vedat, bu Sadi'nin ekibini değiştir. Fazla para istediler, çok tecrübelilermiş. Sen onların yerine 3 tane vasıfsız, masrafsız, gereksiz eleman bul. Hatta mümkünse emekli olsunlar, sigortadan yırtarız. Eski elemanlara teşekkür ederiz. Başka bir zaman devam ederiz. Ev lan burası, ev lan burası.
Ne kadar da patron bir o kadar işçi.
Şimdi Vedat, sen efendim gemi maketiyle mutfakta ne yapıyor diye merak ediyorsundur. Etme. Bana odaklan. Sen ilk bölümü yayınlanmasa bile bütün ekibin parasını tıkır tıkır ödeyen saf yapımcının hikayesini duydun mu Vedat?
Bakın efendim gerçek...
Duydun mu, duymadın mı? Evet ya da hayır. İlk bölümü yayınlanmasa bile bütün ekibin parasını tıkır tıkır ödeyen yapımcının hikayesini duydun mu Vedat?
Hayır efendim, duymadım.
Ben de duymadım Vedat. Çünkü öyle bir yapımcı yok. Impossible.
Fakat efendim olaya bir de iyi yönünden bakın.
Ne iyi yönü lan? Ne iyi yönü? Nerede iyi yön?
Mesela ilk bölüm yemeği vermediniz. Eğer ilk bölüm yemeği verseydiniz herkes sizin kesenizden yemek yiyip Rambo izleyecekti.
İlginç bir noktaya değindin küçüğüm. Belki de bu yüzden seviyorumdur seni. Ve peşinden bir de bu bölüm için ikinci kez ilk bölüm yemeği vermek zorunda kalacaktık.
Ki zaten onu da vermeyeceksiniz.
Vermeyeceğim, evet.
Peki Vedat, farz-ı misal soruyorum farazi olarak. Bu bölüm nasıl? Yani ilk bölüm yemeği vermek istesem riske girmiş olur muyum?
Hayır efendim, hayır. Bu bölüm kesinlikle ilk bölümden çok çok daha iyi oldu.
Yemin et.
Vallahi.
Tamam o zaman. Çekilebilirsin Vedat.
Efendim ben bir miktar avans için acaba...
Ne? Kaç!
Allah'a emanet.
Hı. Avans ne ya? Ne kadar saçma bir adet. Rezalet. Yazık ya. Çok yazık.
Vallahi hayvancağıza neler yaptı ya.
Ne hayvanı oğlum? Bütün haberlere çıktılar. Bizim belgesel başlayınca ne olacak? Herkesin haberi olacak. Adı duyulacak.
Aa istemiyor muyuz abi adının duyulmasını?
İstemiyoruz haberinin duyulmasını. Biz totalde 80 ile 100 arası takılıp 13 bölüm parayı alıp vınlamak istiyoruz Vedat.
Tabii tabii abi. Yenge nerede abi ya?
Sana ne lan yengeden? Neyin peşindesin oğlum sen? Bana odaklan, bana. Bak, bu Ahmet Kural'ın yılan mevzusuyla ilgili basına röportaj falan vermesini istemiyorum. Engelleyeceksin.
Ben nasıl engelleyeceğim abi?
Abi ne oğlum ya? Abi ne ya? Sen benimle arkadaş olmaya mı çalışıyorsun Vedat? Ha? Abi abi, yenge nerede? Sürekli eve gelip gitmeler, besleme gibi. Abi demeyeceksin bana. Efendim diyeceksin. Efendinim ben senin. Efendinim.
Tabii efendim.
Bal tutan parmağını yalar. Sen avucunu yalarsın, ben parmağımı yalarım. Balı kaymağı bırak Vedat. Bana odaklan. Sinirden balı harcıyorum. Ama çok önemli misafirler için bu bal. Kaplanoğlu balı. Ta Berlin'den. Ayı sütünden yapılmış. Ama sinir bu. Ne bal dinler, ne tahin, ne pekmez. Bu numaralar bana sökmez.
Yok efendim, benim gözüm dalmış. Size afiyet bal şeker olsun.
Vedat, çok mu başıboş bıraktık biz bu haytaları? Neden Rambolar tekrar meşhur oldu bu ülkede?
Şimdi efendim sosyo-kültürel olarak bakarsak bazı dönemlerde toplumlar şiddete dayalı çözümler sunan kahraman filmi.
Kesme kes, kes kes. Bana okumuş adam numaraları yapma Vedat. Çok mu diyorum, başıboş mu diyorum, bıraktık diyorum. Vedat, sence ben kaz mıyım? Ha? Kaz mıyım ben Vedat? Yol beni Vedat, yolun beni. Hepiniz yolun beni, yolun ya.
Estağfurullah efendim, biz bütün ekip var gücümüzle çalışıyoruz.
Var gücünüzle. Demek ki gücünüz yetmiyor Vedat. Ya Vedat, sen şimdi bana Vedat'ı kov, yerine daha güçlü, kuvvetli birini mi al diyorsun?
Yok.
Yok yok, sen sanki öyle diyorsun.
Yok yok. Yani çözüm olacaksa kovun tabii Vedat'ı. Vedat dediğiniz sizin kulunuz köleniz. De set huzurlu değil Hakkı Bey. Sürekli bir didişme, bir laf sokma yarışı, bir rahat durmuyorlar ya. Ben meslekleri dağıtırken bile kavga çıkıyor. Set bir saatçik uzasın, sizin arkanızdan edilen küfürleri bir duysanız.
Ne?
Ya. Hem Bu Aşkın Hanım da sanki Murat abiyi koruyor. Hani onların eski meseleleri var ya, ondan dolayı galiba.
Kimsenin özel hayatı beni ilgilendirmez. Herkesin tuttuğu kendine. Onu bunu bırak. Bizim heriflere ulaşabildiniz mi? Bu akşama bu belgesel yetişecek mi? Sen bana onu söyle.
Keşke bu soruyu sormak için o güzel nefesinizi harcamasaydınız efendim. Tabii ki de yetişecek, yayınlanacak.
Yengene söyle, çayı tazelesin.
Emredersiniz efendim.
Easy Vedat, easy. Al şu balı yengene götür. Ziyan olmasın boşuna, tilkiler üşüşmesin başına. <laughs> Sen niye gülüyorsun? Dengin misin sen benim? Ha? Dengin misin? Senin bu masada oturman benim lütfum. Efendinim ben senin. Hadi uzaklaş. Uzaklaş.
Abi ne yaptın sen ya?
Kim ne yapmış? Ya deme iş yerinde. Ayıp. Seni bana mı dedin sen? Siz diyeceksin. Efendinim ben senin. Efendinim. Ne oluyor burada? Bitti mi yayın bandı?
Son bir iki ince ayar kaldı, bitiyor.
Kanal kurye göndermiş. Acele et. Kuryeyi bekletmek olmaz. Beklerse bahşiş de bekler sonra. Ha, bahşiş vermem ayrı mesele. Ama bahşiş bekleyen insanlar canımı sıkar benim. Bahşişe inanmam zaten. Ne kadar da saçma, ne kadar da gereksiz.
Bitti bitiyor zaten Hakkı Bey.
Bitti bitiyor kom diyorsun yani. Şaka ya şaka. Gül biraz. Tamam yeter. Nasıl oldu bölüm? Yayınlanır mı sence?
Vallahi öncekilerden iyi.
İyi olacak tabii. Hakkı Efendi'nin el attı olaya. Kurgucu Aykut, bu Rambolar kaç taneydi? Tamam tamam. Lak lak etme benimle. İşini yap. Dengim değilsin sen benim. Haddini bil. Hadi acele et. Kuryenin eli gazındadır şimdi. Ha, bu arada kapıdan izliyorum seni. Bunları kapatıyorsun değil mi? Standby'a alma. Standby'daki bir aletin ışığı yanıp söner, elektrik gider. Fişi çek, yoksa ben senin fişini çekerim. Ahmak! Tamam efendim diyeceksin. Bir saniye, dramatik dönemedim. Tamam efendim diyeceksin.
Tamam efendim.
Efendim, şimdi ben bu işlerde yeniyim biliyorsunuz. O yüzden genç bir ekip oluşturmaya çalıştım.
İzahata gerek yok.
İstirham ederim efendim, açıklamama müsaade edin. Son gönderdiğimiz bölüm aslında o kadar da kötü değildi sanki. He?
Bir tanesi sahafa ders notu koklatmış, öbürü halıcıyı kazıkçı göstermiş. Hakkı Bey, Hakkı Bey, Halıcılar Federasyonu ile kavga mı ettireceksin bizi? Üçüncüsü en acayibi öbür sunucuyla nedensiz yere rekabet. Her meslekle kavgalı mı olsun kanal?
Estağfurullah efendim ama ve lakin...
Bak, bakın. Biz bu programa inanıyoruz.
Çok teşekkür ederim efendim, çok teşekkür ederim.
Ve bu yüzden de size bir şans daha veriyoruz. Çözün bu işi.
Çözeceğim efendim, yüzünüzü kara çıkarmayacağım. Bu benim son şansım. I am lost chance.
Yalnız gününüz değişiyor.
Nasıl olur efendim?
Malum Rambo iyi reyting aldı.
Efendim şimdi sosyokültürel açıdan bakarsak toplumlar bazı dönemlerde böyle şiddete özendiren kahraman filmlerini...
Hakkı Bey, Hakkı Bey, sosyal mesajlardan kaçınalım bir zahmet. Size de yakışmıyor zaten.
Anladım efendim. Emredersiniz efendim. O zaman ben gideyim. Elimden geleni ardıma koyayım. Sizi çok sevdiğimi göstermek için iki de oynayayım. Aman efendim, oh oh sepet efendim, oh oh çok teşekkür ederim. Güzel efendim, oh oh aman efendim, oh oh canım efendim, oh oh. Endişelerle doluyum, keder yüklüyüm aşkın. Ne olacak? Cebim para mı dolacak yoksa sonu hüzün mü olacak? Olacak mı? Olacak de aşkın, bir şey de.
Olacak efendim, olacak. Bu sefer durumun ciddiyetinin farkındalar. Olacak. Siz hiç merak etmeyin.
Hani ne versen yer diyordun televizyon. Ne oldu? Demiyor muydu Hakkı?
Ben tam öyle bir şey dememiştim ama.
Lan ben altınlarımı bozdurdum be bu iş için. Bir şey söylesene Hakkı.
Sevgili karıcığım, bir sus ya. Çok kızarım sonra bak. Aşkın, merak etmemek Tanrı'ya mahsustur. Bütün Denizli'yi merak ediyor. Telefonlar, mektuplar, fakslar, mesajlar, e-mailler, tweetler, mivitler, küfürler, kıyametler. Doldum taştım vallahi ya.
Efendim içlerini rahat tutsunlar. Ekibimiz inançlı, azimli, tutkulu.
Peki yayın günü ne olmuş? Belli olmuş mu? Belli olmuş de. Ne olur belli olmuş de.
Yarın yayın günümüz. Biz bugün çekeriz. Kurgu, montaj derken rahat rahat yetişir. Merak etmeyin.
Olacak yani bu sefer. Olmalı artık bu sefer. Olsun artık bu sefer. Hanım sen de hemen sevgili kayınpederimi rahatsız et. Yarın de, kesin de, izlesin de. Aşkın son kez saygıyla önümde eğil, beni rahatlat.
Efendim bu sefer olmaması için hiçbir sebep yok. Sadece buna kanalize oldular. Başka hiçbir şey düşünmüyorlar. Hiçbir şey.
Tamam aşkım, uzatma, tadında bırak. Ev burası. Yengenle kutlama yapacağız daha. Efendim? Buyurun efendim. İşimizin başındayız efendim. Durmak yok. Çalışmaya devam. Nasıl? Ne? Hadi canım. Yemin eyle. Vallahi mı? Kusura bakmayın efendim. Bir an benim aklım gitti. Çok özür dilerim. Hemen geliyorum efendim. I am coming.
Ne olmuş?
Program yayınlanıyor. Ananı, babanı, halanı, bacını ara. Yedi düvele haber sal. Davullar çalsın, şenlik ateşleri yansın. Duyan duymayana haber salsın.
Bandı gördük, beğendik, yayınlayacağız.
Allah!
Az önce ekipten birinin aklına geldi. Gece kültür sanat programı var NTV'de. Ona çıkacak ekip. Setten canlı yayın.
Çok güzel düşünmüşsünüz efendim. Dahiyane.
Bir saniye sözümü bitireyim. Bu şansı iyi değerlendirin lütfen. Kanal bu projeyi önemsiyor. Arkadaşları bir an önce toparlayın. Setten canlı yayın.
Hem setten hem canlı. Yapımcı konunuz hakkı çok heyecanlı. O zaman ben hızlı hızlı oynayayım. Hemen gidip gerekli organizasyonu yapayım. Aman efendim. Oh oh sepet efendim. Oh oh çok teşekkür ederim. Güzel efendim. Güzel efendim.
Nerede lan Hakkı? Abi vallahi ben bir şey bilmiyorum. Yemin ederim bilmiyorum.
Niye bu kadar korktu bu ya? Ha, gazdan falan mı etkilendi?
Ya ben nereden bileyim adamın prens olduğunu? <laughs> Siz içeri geçin. Geldiniz mi? Ahmet Kural, Murat Cemcir, Sadi Celil Cengiz. Peh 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 peh. Buyurun çocuklar, dinliyorum.
Oh. Ölmüşlerin canına değsin. Şimdi buraya gelme sebebimiz belli. Gerçi arkadaşlar buradayken konuyu açmak istemezdim ama...
Arkadaşlar direkt konunun içindeler. Balıklama, yani olduğunca.
Öyle mi?
Öyle canım. Şimdi Ahmetciğim, Aşkın Hanım size ileride gerekli açıklamaları yapar. Duyduğuma göre Aşkın Hanım'la bir iletişim sorunu yaşıyormuşsunuz. Ha Murat? Aşkın'la eskisi gibi iletişemiyor musunuz? Nedir? Hı?
Doğrudur. Kendisiyle iletişmek biraz zor.
Murat Bey, konuyu kişiselleştirmesek, olan olmuş diyelim.
Olanla ölmüşe çare bulunmaz. Öyle değil mi Sadi?
Güzel söylediniz. Olmuş ölmüşe çare yok. Biz de bu vesileyle Meslek Hikayeleri ekibi olarak Vedat kardeşimizin annesine haktan rahmet, yakınlarına da sabır diliyoruz.
Annem! Ay ne iyi ettiniz de geldiniz tam zamanında.
Bu meseleye daha sonra geri döneceğiz Aşkın Hanım. Arkadaşlar, ilk önce sizi tanıştırayım. Bu genç arkadaşlar, Şehremini Yüksek Sanat Konservatuarı Tiyatro Oyunculuk Anabilim Dalı'nı ek kontenjandan kazanıp sıra bekleyen arkadaşlar. Sizin kadar olmasa da gelecek vadeden genç körpe yetenekler.
Öyle mi körpecik gençler? Yolunuz açık olsun.
Hazır mısınız arkadaşlar?
Hazırız tabii abi, hazırız.
Ve motor!
Meslek!
Hikayeleri! Meslek hikayeleri!
Meslek hikayeleri.
Bravo! Bravo! Bundan sonra arkadaşlarla yolumuza devam etmeyi düşünüyoruz.
Güzel güzel. Gençlere destek vermeniz güzel.
Hı hı.
Ama herhangi bir dargınlık olmaması bizim için çok önemli. Konuşarak her şeyi halledebilmeliyiz.
Biz de öyle düşünüyoruz. Yani sonuçta aynı sektördeyiz. Meslektaşlarımız kardeşlerimizdir.
Tabii tabii. Dargınlık olmasın ya.
Peki o zaman dargınlık yok. Teşekkürler gani gani.
Tabii tabii.
O zaman adını koyalım artık. Bir ritüel yerine gelsin ve bitsin.
İşte biz de tam o noktada.
Murat Bey, Ahmet Bey, Sadiciğim artık sizinle çalışamayacağız. İşinize bir çırpıda son verildi. Yolumuza genç, yetenekli arkadaşlarla devam edeceğiz.
Mes.
Hikayeleri, meslek hikayeleri.
Meslek hikayeleri. Güzel, kavradınız ama geç kaldınız.
Kaçıncı oldu ki bölüm?
Kaçıncı oldu ki bölüm? Yine yayınlanmadı Ahmet Bey. Rambo 4'ü yayınladı kanal. Totalde ilk 30'a girdiler. Biz ilk bine bile giremedik. Niye? Çünkü yayınlanmadık. Neden? Çünkü sizin dün akşamki şovunuzdan. Ne gelmiş? Artık radikal kararlar alma vakti gelmiş.
Evet arkadaşlar, yapımcımız da.
Bir dur aşkım, bir dur ya. Şekil yapma. Ya ben size yazılı tebligat yaptım mı?
Nasıl?
Bir saniye Ahmet Bey. Yapmadınız.
Yani benden size bu arkadaşları kovduğuma dair yazılı bir tebligat gelmedi.
Gelmedi.
E tamam o zaman. Ben de bu arkadaşları kovmuyorum o zaman. Buyursunlar, kalan 12 bölümü tamamlasınlar.
Ne diyor bu Tülay?
Melek bir şey desene, 200 bin dolar desene.
Tülay bir şey söylesene.
Hı.
13 bölümü doldururlar. Ondan sonra tak sepeti koluna, herkes kendi yoluna. Anlaştık?
Makuldür.
Buyur.
Anlaştık o zaman.
Ne oluyor oğlum?
Ama bu olmaz ki.
Oley! Şimdi onlar düşünsün.
Tamam o zaman. Çekimleri durdurun arkadaşlar için. Bir saat içerisinde Ahmet Bey'i, Murat Bey'i ve Şadi'yi sette istiyorum. Acilen. Emergency aşkın, emergency.
Sanki CIA'nin özel ofisi ya. Bu güvenlik kamerası ne ya? Ben ne izliyorum bunu? Benim işim gücüm var kardeşim. Kim ne yapacaksa buraya.
Neredeler? Neredeler? Çabuk. Hemen düşünmeden cevap ver. Nerede oturuyor bu çocuklar?
Kimler efendim?
Adlarını bile bilmiyorum. Meslek hikayeleri, meslek hikayeleri sunan, şehrimin devlet konservatuarı oyunculuk anabilim dalını kazanmış kayıt sırası bekleyen Kutup Özler. Neredeler? Çabuk cevap ver.
He onlar mı? Onlar mutfakta yemek yiyorlardı. Bir şeyler hazırlamışlar kendilerine.
Mutfakta mı? Resmen eve çöreklenmiş adamlar. Mutfakta yemek yapıyorlar. Banyoda yıkanıyorlar, tuvaleti kullanıyorlar. Ev lan burası, ev! Onların kafasını böyle çevire çevire çıkaracaksın. Birden çekip alırsan olmaz. Kafa içeride kalır, zehirler adamı. Kene bunlar, kene. Kırım Kongo kanamalı ateşi. Ripsopalamus sanguineus bunlar.
Efendim iyi misiniz?
Değilim Aykut, değilim. Ben çok çaresizsem Latince konuşurum. Veni vidi vici. Bir an önce bitirmeli bu işi. Ya bu kenelerin sözleşmeleri varsa? Ya bu kenelerin sözleşmesinde 200 bin dolar tazminat varsa? Ya efendin yağmurdan kaçarken doluya tutulursa? 200 bin dolar ne lan? Süzgece dönerim Aykut, biterim vallahi. Hep o aşkının yüzünden. Kevgire çevirdi beni. Kevgire çevirdin beni aşkın. Kevgire. Fıtı fıtı fıtı. Evlatlarım. Yiyin evlatlarım, yiyin. Alın bunu da yiyin. Hepsini yiyin. Yiyin evlatlarım, yiyin. Afiyet olsun. Şehremin'in yüz hakları, körpe beyinler, genç yetenekler. Dikkatle beni dinleyin. Bir baba oğullarını ne kadar severse sizleri de o kadar seviyorum. Bunu sakın unutmayın. Sizle sözleşme yapmış mıydık biz?
Ne sözleşmesi? Biz sözleşme falan imzalamadık.
Oh! Şükürler olsun. Adak adıyorum. Bir koç keseceğim. Gerçi karakterimle çelişeceğim ama olsun. Yine de keseceğim. Yiyin yiyin. Ondan sonra da Erkan Yolaç ezgileriyle gidin. Ev lan burası.
Bu meslek hikayeleri için gönderdiğiniz sözleşmeler mi? Biz onu program başlamadan önce imzaladık zaten.
Ne? Kaç! Evlatlarım. Hain evlatlarım. Hormonlarım şaştı. Biraz önce ne kadar sevinçliydim. <laughs> <laughs> Şimdi ne kadar üzüntülüyüm. <laughs> Bünyem ne yapacağını şaşırdı. Bir seviniyorum, <laughs> bir üzülüyorum. <laughs>
Hakkı Bey, niye bu kadar üzüldünüz ki?
Babası oğluna bir bağ bırakmış. Oğlan babaya bir salkım üzüm vermemiş. Baba bağ vermiş, oğlan demiş. Oyuncu değişikliği ne ya? Oyuncu değişikliği ne? Altı şarlıktan halı saha maçı mı yapıyoruz? Kimin fikriydi oyuncu değişikliği? Benim mi? Yo, kesin aşkının fikriydi. Çocuklar, çocuklar iyi değilim ben. Bünyem yine şaşırdı. <laughs> Bir seviniyorum, <laughs> bir üzülüyorum.
Ya siz bu sözleşmeler yüzünden bu kadar üzülüyorsunuz Hakkı Bey. Yalnız biz bunu anlayamadık. Bu sözleşmelerin iki kopyası da bizde mi kalacaktı yoksa bir tekini biz mi alacaktık?
Hangi sözleşme? Hangi üzüntü? Yok öyle bir şey. Yok. Şimdi efendimiz bu kağıtları niye yiyor diye düşünüyorsunuzdur. Düşünmeyin. Bana odaklanın. Bu kağıtlar sizde kalsaydı ne kadar para kazanacağınızı bir bilseydiniz kağıtları nerenize s**acağınızı şaşırırdınız. Ben en azından yedim, sorunu kökünden hallettim.
Hakkı Bey iyi misiniz? Bakın biz hiçbir şey anlamıyoruz şu anda.
En güzeli de o işte. Hiçbir şey anlamadınız. Böyle ölü balık gibi bana bakmanız. Bu yüzden adaklık kurbanları iki yaptım. Butlarını da size vereceğim. Alacağınız paraya sayın, helalleşelim. Bir ritüel yerine gelsin ve bitsin.
But mu? Ben et sevmem.
Ben et hiç yemem. Hele ben tadını bilmem.
Lan alın! İki adaklığın da deri sizin olsun. Çok açıldım ama değer. Erkan Yolaç Üstad ne der? Spor hem zinde tutuyor insanı hem de yoruyor. Yorulunca dışarı çıkasın kaçıyor, duşunu alıp rahatlıyorsun, masraftan kaçıyorsun. Ama ve lakin spor pahalı oldu günümüzde. Tüketim toplumu yapmaya çalışıyorlar bizi. Koşu bandı nedir ya? Ne kadar gereksiz, ne kadar saçma. Aynı işi bekarlık günlerimden kalan bu yatakta görüyor. Gerçi bunun üstünde yaptığım tek spor buydu ama neyse olsun.
Aşkınla konuştun mu? Devam edecek miymiş? Kovacak mısın onu?
Bak karıcığım, beslediğin canlıları öldürmeyeceksin. Korkutacaksın. 3 defa aradı, açmadım. 4 defa özür mesajı yazdı, cevaplamadım. Dedem öldü dedi, Allah rahmet eylesin bile demedim. Çok ayıp etmişim ya. Adamcağızın suçu ne? Neyse, toprağı bol olsun.
Kanaldan aradılar mı? Onaylamışlar mı? Beğenmişler mi?
He, çok beğenmişler. Kasetin başına bir şey gelmesin diye en üste koymuşlar. Sana da çok selam söylediler. Yahu telefonlarımı bile açmıyorlar. Ne beğenmesi? 3 defa aradım, açmadılar. 4 tane mesaj yazdım, geri dönmediler. Dedem öldü desem. Ver şu telefonu, ver, ver, ver. Bu yüzden yanımda tutuyorum aşkını. Aferin ona, aferin. Yaşasın, dedem öldü.